Ya hep aynı yerden çekme, hep aynı pozisyona çıktım.
Farklı pozisyon deneriz, ayıp ediyorsun.
Bana bakın bana, gelin oldum ben. Gelin oldum. Bana bakın bana bana. Gelin oldum ben de. Ben koca buldum. Merhaba. Sen kamera mı çekiyorsun?
Allah'tan korkmayan aciz insanlar. İşim olmaz aşk üzerinde uğraşan elim irfanla. Kanamaktaydım, aramaktaydım yüce aşkın
Açsana camları ya.
Niye?
Gelin görecek. Oraya da...
Buradan damat görünüyor ama.
He?
<laughs> Buradan damat görünüyor.
Ben gelin oldum. El salla. Hello.
Aramaktaydım yüce aşkın yüzünü.
Ben güzel gelin oldum. Koca buldum. Anca buldum kocayı.
Hay. Hay. Biraz da...
Ben gelin oldum. Ben koca buldum.
<laughs>
Bence de. Ay.
Sağ olun.
Zor buldum ama. Ay oturamıyorum da.
<laughs> Oturamıyorum da.
Gelin oturuyor. Sen hala kamera mı çekiyorsun? Ne oldu bunlara böyle oturunca? Çöküyor. Ben gelin oldum. Ah. Ben koca buldum.
<laughs> Neyi kapatayım?
Ben koca buldum.
<laughs>
Koca buldum koca. Koca buldum. Merhaba. Ben gelin oldum.
Harley'e geçti yanımızdan.
Ben koca buldum. Sağ olun.
Her şeyi dört dörtlük isteyenleri bile mutlu edecek kredi İş Bankası'nda. Dört dörtlük kredi. Cazip faizler, 60 aya varan vadelerle 25 bin liraya kadar kredi. İhtiyacınız olduğunda krediniz İş Bankası'nda.
Ben koca buldum. Koca buldum.
Ayrıntılı bilgi ve ek koşullar işbank.com.tr'de.